Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi dokuz Kasım beş Aralık haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, bu hafta güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulması sekizinci evinizi özellikle öne çıkarırken para, finans konuları, e, borçlanmalar, belki bazı e, tedaviler, hayatınızda şifa arayışları, ruhsal ve manevi konular özellikle güçlü açılımlar içerisinde olabilir. İkizler yay tutulmalarını son bir buçuk yıldır yaşıyoruz. Bu tutulma hafta sonu dört Aralık'ta meydana gelecek olan yay tutulması artık hem yılın son tutulması hem de ikizler yay aksındaki son tutulma olacak. Evet, pazartesi günü itibariyle ay sabah erken saatlerde Başak Burcu'nda olacak. E, haftaya genel olarak olumlu enerjilerle, motivasyonu güçlü bir şekilde başlayabilirsiniz. Öğleden sonra Ay Terazi Burcu'na geçiyor. Öğleden sonra günlük hayatınızın detayları, iş konuları, mesleki konular, yapılması gereken e, detay gerektiren işler olabilir. Sağlığınızla ilgili kontroller, evcil hayvanlarınızın bakımları. Hani bunları bu hafta e, planlarınız dahilinde ele alabilirsiniz. Çarşamba öğle saatlerinde Ay Akrep'e geçecek. Ee, ve haftanın sonlarına doğru daha çok ilişkilere odaklanıyoruz. Eşinizle ilgili konular, partnerinizle ilgili konular olabilir. Bu hafta gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda, Neptün'le güzel bir temas içerisinde. Aynı zamanda Mars-Neptün üçgeni de aktif. E, haftanın enerjileri geçtiğimiz haftaya göre daha romantik aslında. Yani bu hafta ilişkileriniz e, ılımlı bir süreçte olabilir. Eşinizden, partnerinizden duygusal destekler alabilirsiniz. Hatta bazı maddi destekler alabilirsiniz. Eşinizle, partnerinizle bazı güzel programlar yapabilirsiniz. Birlikte hareket edebilirsiniz. Haftanın geneli aslında işbirlikleri adına sizi destekliyor. E, hafta sonu ise artık Ay Yay burcuna geçişini yapacak. Cumartesi günü dört Aralık'ta on iki derece Yay burcunda yeni ay ile beraber güneş tutulması oluyor. Güçlü bir yeni ay tutulma olduğu için ve önümüzdeki Mayıs'a kadar da bu etkisini devam ettirebilir. sekizinci evinizde meydana geliyor. Son dönemlerde, son bir buçuk yıldır özellikle para, kazançlarınız, gelir gider dengeniz, eşinizin kaynakları, yatırımlar, işbirlikleri, ortaklıklar, buralarda daha fazla gündemleriniz vardı. Bu ay tutu, bu tutulma, bu güneş tutulması şimdi yine sekizinci ev konularınızla ilgili bazı yeni bakış açıları getirebilir. Bazı yeni kapılar açabilir. Bir borçlanma, kredi konusu olabilir veya bir borcun ödenmesi gibi bir konu olabilir. Eşinizin parasal kaynaklarında bazı açılımlar, yenilikler olabilir. Sizin yatırımlarınızla ilgili gelişmeler olabilir. Kredi gibi bir konu netleşebilir. Miras, sigorta gibi, nafaka gibi konular belki önümüzdeki birkaç ay sizin için gündemde olabilir. Ee, tabii ki sekizinci ev Hayatımızdaki bazı duygusal ya da maddi krizlerle de ilgili. Yani bu hayatımızda çözülmesi gereken bazı sorunları da gündeme getirebilir. Bir sağlık sorunu olabilir. Bunun için bir ameliyat, bir operasyon, bir tedavi gündeme gelebilir. Veya daha çok hani ilişkilerinizle ilgili bazı e, maddi manevi sorunlarınız, krizleriniz olabilir. Tüm bunları da bir şekilde e, çözmek için yeni olasılıkların gündeme gelmesi, e, yeni pencereler açılması hayatınıza mümkün görünüyor sevgili boğalar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.